Vodafone Arena'dayız, zemindeyiz ve buradaki hareketlilik, buradaki çalışma tüm hızıyla devam ediyor. Çatıyla ilgili çalışmalar başlamıştı. Yanımızda halatları görüyorsunuz. Fransa'da imal edilen ve geçtiğimiz günlerde Türkiye'ye getirilen halatlar artık saha zeminindeler. En kısa sürede de bu halatların montajı başlayacak. Yaklaşık iki hafta önce Vodafone Arena'daki eski açık bölümünde çatıyla ilgili yükseklik problemi yaşanmıştı. Planlanandan daha yüksek olduğu iddia edilmiş. Bununla ilgili belediye çalışmaları durdurmuştu ama hafta içerisinde Başkan Fikret Orman, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'la görüştü. Buradaki durumu anlattı ve sorun çözüldü. Artık eski açıkta da o çalışma devam ediyor. Şu anda Vodafone Arena'nın zeminindeyiz. Zemin tabii ki bir stat zemini gibi değil, henüz inşaat halinde. Birçok yerde irili ufaklı taş parçaları, kaya parçası olarak ifade edebileceğimiz materyalleri görmek mümkün. Bunlar bir süre sonra tabii ki kaldırılacak. Öncelik statın tribün inşaatı ve çatı inşaatı, ardından buraya sıra gelecek. Burada gördüğünüz bu düzensizlik ortadan kalkacak ve yeşil saha futbol oynamaya uygun bir hale getirilecek. Şu anda Vodafone Arena'daki eski açık tribünün en üst kısmındayız. Yan tarafımızda Dolmabahçe Sarayı, İstanbul Boğazı ve hemen diğer tarafımızda Vodafone Arena. Gerçekten buradan tribünün en üst kısmından stada bakmak daha büyüleyici bir durum. Biz de basın mensupları olarak bir an önce stadın tamamlanmasını ve burada karşılaşmaları izlemeyi merakla bekliyoruz.